Siyaset dediğimiz şey tamamen partilerin menfaatleriyle. <laughs> Halkın hiçbir şeyi yok. Yani ne derler? Halkın menfaatleri için atılacak bir adım yok.
Evet.
Ben siyasi partileri hep böyle şeye benzetiyorum. Ticari bir şirket yani.
Evet.
Başında bir şey var, CEO'su var. Sonra onun çalışanları var ya da işte şeyleri var. Bunların nemalandığı, tamam mı? Bir şeyler elde ettiği ama halkın hiçbir şey elde etmediği bir yapılanma yani mevcut siyasi parti. Niye? Çünkü kendilerine ait bir ideoloji yok. İdeolojileri yok yani. Bir hedefleri yok, bir gelecek görüşleri yok.
Hı.
Tamam mı? Bir ulaşmak istedikleri hedefleri yok. Halkı taşımak istedikleri bir şey yok. Kalkınma dedikleri şey onların sadece bir teknolojik açıdan ya da işte iktisadi açıdan faizlerin düşürülmesi, işte ihracatın, ithalatın şey olması, dengeli olması, bilmem ne yani böyle. Halkın gelir seviyesinin kişi başına düşen milli gelirin artması.
Evet.
İşte kalkınma dedikleri bu yani. Ama mesela bununla birlikte şey oluşmuş işte, ne o? Gelir gider. Zenginler daha çok zenginleşmiş, fakirler daha fakirleşmiş ama Makas açılmış ama bu önemli değil yani.
Makas açılmış yani.
Önemli olan ne? Bir gösterge var ya şey.
Onun büyütülmesi.
Kişi başına düşen milli gelir yani. Biz bunu yaptık. Şimdi böyle siyasi partiler olduğu müddetçe <clears throat> halkın bir değeri yok.